Kimse yok mu? Tövbe bismillah. Ne oluyor? Duvar döndü.
Buyur kardeş.
Görüyor musun abisi? Sonunda birisi etkilendi tüyleri diken diken eden fikrimizden.
Binada dönüyor mu abi?
Dünya dönüyor lan. Orta çağdan mı geldin sen?
Raket bıçağımızı açalım. Metin! Allah! Metin! Yandı! Gözlerim yandı. Retinam eridi. Üfle üfle.
En son sen kullanılmış ağda gördüğünde böyle olduydun abi. O kadar mı çirkin?
Ulan bana da hep erotik mağaza ürünlerini taşıtıyorlar. Düşündüğüm şey değil mi? Gidiyorum ben.
Lan yanlış anladın lan.
Ne kadar başarılı abi. En az Sezai kadar çirkin.
Sezai'nin fotoğraflarını bunu yapan adama gönderdiğimizi hatırlıyor musun? Gözlerine inanamadı. Bu kesin Photoshop'tur dedi. Hatta üşenmedi. Dükkanına kadar geldi kendi gözleriyle gördü.
Yemin ediyorum gerçek. Yumurtaya can veren Rabbim. Bunun anası babası nasıl bir günah işlemiş?
Kardeş ben doğuştan böyle değilim. Bir motor ustasını çok kızdırdım. Kriko'yla bu hale soktu beni. Teknik dün gibi aklımda. Uygulayayım mı sana da? Hı?
Peki senden başka var mı? Gösterebilir misin bana? Para da veririm.
Ulan arkadaş adam soy ağacıma uzaylı muamelesi yapıyor ya. Kardeşim bu sureti yavrum diye seven bir ana var. Ayıp oluyor bak.
Gidiyorum ama seni hiçbir zaman için unutmayacağım.
Lan sus bir duyan olacak bas git. Lan.
Pislik.
O zaman biraz Sezai'yi gıcık edelim.
Sen şimdi şunları vitrine diz. Bunlar da burada.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu. Sezai var. Bağrı yanık. Ana. Bu ne lan? Bu benim yansımam değil lan. Bunlar ne lan? Lan! Lan! Bunlar ne lan? Ne olur lan burada? Ne olur oğlum?
Sezai, Yozgat Seramik'in resmi yüzü olmuşsun. Hayırlı olsun. <laughs>
Yozgat'ta seramik ne gezer lan?
La biz de o yüzden kızamıyoruz ya heriflere. Şu surata bak lan, şu çirkinliğe bak, çirkinliğe.
Eldeki malzemeyle bu kadarını yapabilmişler. <laughs>
Bisküvi koyuğu bile var, bisküvi koyuğu. Eğer çay, şekerli çay istersen şekeri de koyacak yer burası.
Ben de cüzdanımı, cep telefonumu koydum. İkide bir masada unutuyordum. Bu çok iyi oldu.
Ulan günün birinde heykelimi yapacaklar diyordum da kafamdaki bu değildi ya. Bu benim kafam olmuş. Yine de çok güzel lan. Çok hoşuma gitti lan bu. Kafa ne kadar güzel ya.
Ciddi misin lan sen Sezai?
Kıskanmayın oğlum, kıskanmayın. Sizin bardağınız var mı? Var mı sizin bardağınız? Sizin bardağınız var mı? Yok. İnce belliyle mi içeceğiniz, sezaiyle mi içeceğiniz diye soracaklar. Genç kızların çeyiz takımına gireceğim. Pamuklara sarıp sarmalayacaklar beni. Ta ki o en özel güne kadar. Taksitle, senetle satacaklar oğlum beni. Gurur duyuyorum oğlum kendimden. Rahmetli babam olaydı da bu günleri göreydi ya.
Adamla dalga geçeceğiz diye dünya kadar para harcayıp kupa yaptırdık. Sevindi bu.
İşte biz de itlik yapamayan adamlarız aslanım. Hiç unutmuyorum bak, daha acemiyim. Gözleri görmeyen bir adam arabayla çarptım. Adamın gözleri açıldı lan. Hala duacım biliyor musun? Biz kazara bile olsa insanlara zarar veremiyoruz abisi.
Ne zaman kavga eden birilerini görsem, iki yumruk atmak için aralarına dalsam, ayıran adam geldi diye öpüşüp barışıyorlar anasını satayım. Bizim hamurumuzda yok. Ben kaçtım dükkana. Sen?
Ben şey, ex yengemle yemeğe gideceğim. Çok ısrar etti. Ben de kıramadım şimdi yani. Kızcağızın bir sorunu var belli ki. Yüzüne vurmayayım dedim, ona gideceğim yani.
Kardeşim. Kardeşim elinle kopart ye, elinle kopart ye. Huylanıyorum. Kuş muyum lan ben, benim ağzımdan besleniyor mu? Elinle kopart ye, elinle kopart. Elinle, el, el. Bak ya, adam yaladı yuttu beni ya.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.